Beraber birbirinizi gözleyerek gidin, tamam mı? Yavaş yavaş. Takip ettin şeyi geçmeden yavaş yavaş, tamam mı?
Ülkemizin hedefleri doğrultusunda gençliğimiz TEKNOFEST gençliği olarak gelişiyor, üretiyor. Bu sene iki arabayla katılıyoruz. Öğrencilerimin ve öğretmen arkadaşlarımın, emek verenlerin emekleri için teşekkür ediyorum. Ülkemiz için üretmeye inatla devam edeceğiz.
Bu yıl okul olarak iki araçla hazırlandık. Her iki aracımız da bütün elemeleri geçti. Teknik raporlarımız kabul edildi. Yani araçlarımız finale seçildi. 24 Temmuz'da, 19-24 Temmuz'da yarışlarda olacağız. İki araç hazırladık. Biri geçen yıl hazırladığımız Gale 48 isimli aracımız. Bu aracımız 4.5 hava gücü motorla, jel akülerle çalışıyor. Yeniledik baştan sona, şu anda çok hafiflendi ve hızı da arttı. Piste uygun hale getirdik. Diğer aracımız da Mocan 48. Mocan 48'in bizim için özel bir anlamı var. Okulumuz öğretmenlerinden 2 yıl önce vefat eden, amansız bir hastalık sonucu vefat eden Ahmet Mocan öğretmenimizi yad etmek istedik. Onun soyadını verdik. O aracımızda son derece teknolojik bir yazılım, donanım ve elektronik aksamla yarışı hazırladık. Şu anda hazır vaziyette İzmit'e gitmeyi bekliyoruz. Her iki takımda da toplam 13 öğrencimiz, 4 öğretmenimiz görev aldı. 6 aydır araçları hazırlamaya çalışıyoruz. Bize destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Araçlarımızın renklerine dikkat eder misiniz? Biri yeşil, biri mavi ve her ikisinde de siyah var. Yeşil Muğla'nın dağların, ovalarını, yeşilliklerini ifade ediyor. Mavi de Muğla'nın deniz rengini ifade ediyor. Siyahlıklar nedir? Yanan ormanlarımıza atıfta bulunduk. Bu şekilde doğaya da dikkat çekmek istedik.
Kornamı gösteriyorum.
Başka ne özelliklerimiz var?
Sol sinyal, sağ sinyal. Da uzun, kısa.
Bizden duymanızı istedim.
Aracımızın lityum iyon bataryası burada. AKS'miz de burada. Yani araç kontrol ünitemiz burada. Sağ ve sol olmak üzere iki tane aracımızda motor bulunmakta. Süspansiyonumuz da aynı şekilde arka tarafta süspansiyonumuz var.
Ön tarafta burada da bir tane ekranımız var. Her şeyi buradan kontrol ediyoruz. Sinyaller, dörtlüler, farlarımızı, güç, ne kadar güç harcadığını, sonra kilometre hızımızı, ne kadar akım çektiğini, start stop'u, her şeyi, bütün ileri geri işlemleri hepsini buradan yapıyoruz.
Türkiye'de 67 okul var toplam. Geçen, oraya giden. Ya biz iki arabamızla oraya gitmekten gurur duyuyoruz yani.
Farları baştan başlat.